Sabahları yorgun uyanıyor, cildinizde garip döküntüler mi var? Selena Gomez de aynı belirtileri yaşadı ve sonuç böbrek yetmezliğine kadar gitti. Bu hastalık sizde de olabilir mi? Dışarıdan bakıldığında her şey yolundaydı. Ama Selena Gomez'in vücudu onunla sessiz bir savaş halindeydi. Peki lupus nedir? Bu hastalık nasıl belirtiler verir ve Selena Gomez neden böbrek nakli olmak zorunda kaldı? Lupus nedir? Lupus, bağışıklık sisteminin kendi dokularına saldırdığı otoimmün bir hastalıktır. Ciltte döküntü, eklem ağrıları, yorgunluk, iç organ tutulumları gibi belirtiler verir. Lupuslu bireylerde böbrek yetmezliği sık görülür. Selena Gomez'in hikayesi iki bin on beşte lupus teşhisi aldı. Uzun süre tedavi gördü. Turnelerini iptal etti. iki bin on yedide en yakın arkadaşı ona böbreğini verdi. iki bin yirmide bipolar bozukluk tanısı aldığını açıkladı. Lupus herkeste olabilir. Belirtileri hafife almayın. Lupus sadece yaşlılarda ya da genetik yatkınlığı olanlarda görülmez. Selena Gomez örneğinde olduğu gibi genç, sağlıklı ve aktif bireylerde de ortaya çıkabilir. Başlangıç belirtileri genellikle yorgunluk, kas eklem ağrıları, ateş, döküntü gibi sıradan görünebilir. Bu yüzden pek çok kişi bu sinyalleri hafife alır ya da stresle ilişkilendirir. Ancak bu belirtiler zamanla böbrekleri, kalbi ve hatta beyni etkileyebilecek kadar ciddi hale gelebilir. Lupus ve benzeri hastalıkların çoğu dışarıdan bakıldığında anlaşılmaz. Selena Gomez de bir dönem gayet iyi görünüyorsun, sorun ne olabilir ki tepkileriyle karşılaştı. Oysa bu hastalıklar insanın enerjisini alır, ağrı yapar, psikolojik olarak da zorlayabilir. Başkalarının ne yaşadığını sadece yüzüne bakarak anlayamayız. Bu yüzden görünmeyen hastalıklara karşı daha anlayışlı, daha empatik olmamız gerekiyor. Kimse hasta gibi görünmüyorsun denilmesini hak etmiyor. RuhSağlığı konularında açık olmak neden önemli? Selena Gomez bipolar bozukluk yaşadığını açıklayarak çok büyük bir tabu yıktı. Ruhsal hastalıklar fiziksel hastalıklar kadar gerçek, ancak toplumda hala konuşulmaktan çekiniliyor. Oysa bu hastalıklar utanılacak şeyler değil, aksine destekle, tedaviyle, paylaşarak daha kolay aşılabilir. Selena'nın hikayesi sadece bir hastalıkla değil, toplumun bakışıyla da savaştığını gösteriyor. Ve onun cesareti binlerce insanın kendini yalnız hissetmemesine neden oldu. Sizce görünüş sağlıklı olsa da içten içe mücadele veren başka hangi ünlüler var? Yorumlara yazın. Sağlık videoları için abone olmayı unutmayın.